Herkese merhaba. Bu videoda da prototiplemeden bahsedeceğim. Genellikle tasarım dosyası ile prototiplemeyi aynı alanda tutarım. Tasarladığım şeyi prototiplerken farklı bir alanda prototip için özel bir şey oluşturmam. Çünkü tasarıma revizyon gelebilir. Siz bir şeyi değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu durumda iki tarafta birden değişiklik yapacaksınız. İş büyüdükçe de bunu yapmak gerçekten çok zor olur. İlla ki bir şey unutabilirsiniz. Aynı tasarım dosyası üzerinde prototip hazırlamak o anlamda daha kolay olacaktır. Fakat ben birazdan izleyeceğiniz video için farklı bir çalışma dosyası oluşturdum. Sırf burada farklı animasyonlar kullanmak istedim. İzleyeceğiniz videodaki bütün animasyonlar Figma'da hazırlandı. Herhangi farklı bir uygulamayı kullanmadım. After Effects, Premiere ya da aklınıza ne geliyorsa sadece Figma'da hazırladım. Fakat ben burada şu ana kadar diğer iki videoda olduğu gibi nasıl yapılır diye bir şey anlatmadım. Sadece bir detay vermem gerekirse, örneğin prototip hazırlarken ne kadar gerçekçi olduğuna dikkat ediyorum. Gerçeğe ne kadar yakın prototipler, gerçeğe ne kadar yakın deneyimler hazırlarsanız hem sizin için hem de karşı taraf için karar vermesi kolay olacaktır. Örneğin ben harita için gerçek konumunu gösterecek animasyon hazırladım. Ben bu animasyonların nasıl hazırlandığı ile ilgili farklı kısa kısa videolar çekiyor olacağım. Birkaç tane daha böyle size göstermek istediğim animasyon var. Fakat bunları bu videoda göstermek istemiyorum. Çünkü bu videonun konusu nasıl tasarım yapılır, nasıl animasyon yapılır değildi. Sadece bu kararların nasıl alındığını ya da nasıl uygulandığını size göstermek istedik. O yüzden sadece size bu bilgileri vermek istiyorum. Animasyonla ilgili sormak istediğiniz her şeyi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bu seri sonrasında da bunların nasıl yapıldığı ile ilgili kısa kısa videolar çekiyor olacağım. İyi seyirler.